Kıymetli dostlar, kıymetli arkadaşlar, bugün yine yepyeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün yeni bir manyak, çılgın, delice bir videoyla karşınızdayım. Niye manyak, niye çılgın? Çünkü bu videoda oyunun en çirkin aracını alacağız. Oyundaki en çirkin araç neyse onu alacağız. Şimdi benim iki tane aracım var. Bir tane Tofaş, bir tanesi de bu BMW var. Bakışlara kurban oldum. Burada yeni araba diyor. Şimdi burada en başa gelerek şimdi bence sonlardan başlayayım çünkü başlardaki araçlar biraz daha çirkin. Karar verirken tabii ki kendi görüşüme göre karar vereceğim. Yani daha çirkin bir araç da almış olabilirim. Ya da daha kötünün iyisini almış olabilirim. Bunu kendim karar vereceğim. Tabii size göre dediğim gibi bu fikirler değişir. Tabii bunlar güzel arabalar çünkü bunlar biraz gerçek parayla alınıyor. Bu gerçek para mı la? Gerçek paraymış. Allah'tan almadık. Burada bak bu tarz araçlar var. Bunlar kötü olmaz. Bunlar öküz gibi affedersiniz araçlar yani arabalar. Şuraya bak. Bunlar kötü olmaz. Bunlar kötü olur mu? Bunlar hatta benim bütçemi bile zorlar yani. <laughs> Ama başlarda tabii çirkin araçlar var. O araçlardan bir tane alacağım. Burada herhangi bir şey görünmüyor zaten. Bir dünya araç olduğu için şimdi tek tek hepsine bakarsak 20-30 dakikalık video çıkar meydana. Bu da güzelmiş lan. Oğlum çirkin araba var ya, parası olana çirkin araba yok ya. Yavaş yavaş sanki böyle kötüleşiyor gibi diyeceğim de yok lan Range Rover. Bak şu çirkin mesela da. Kime göre neye göre tabi. Arabanın modeli bence gayet çirkin. <laughs> Oğlum bunu adam çirkin der mi lan? Oğlum adam. Bunları ben şimdi nasıl çirkin diyeyim abi? Şunlara baksana Allah aşkına bak. Evet. Burada bir çirkin araç var ama çok değil. Bundan dolayı devam edeceğiz. Bayağı güzel araçlar var. Burada Hudson Hornet bu döneminin en iyi araçlarından bir tanesi. Bak bunlar çirkin mesela. Farlara bak. Farların kötülüğüne bak. Ama tabi para oldu mu güzelleşiyor. <laughs> Bu ne lan? <laughs> Bak bu kaç? 475 bin. Ne var ki lan bunda 475 bin? Bak buralar hep çirkin araçlar. <laughs> Var mı da öyle çirkin? Zaten bu şu anda benimki. Şu anda benim araç bundan şu anda. Ha pardon, buydu la benim araç. Bu ne çirkin bir araç lan. <laughs> Böyle çirkin araçlar da çok bak. Bunlar biraz daha Amerikan tarzı araçlar. Ha bak bu. Oğlum bir şey diyeyim mi? Kartal bile diğerlerinden güzel lan. Bak o kadar çirkin araç var ki karar veremedim. Abi bence en çirkin araç demin gösterdiğim araç. Yani bunun bir lamıcımı yok. Tabi sizin fikrinize ve düşüncenize saygı duyuyorum. Umarım linç yemem. <laughs> Neredeydi o? Ha şu. Abi oyunun en çirkin arabası bence bu. Bu ne lan? Farları bile yok. Direksiyon sağda. Farlar kapalı. Aldığımız araba bu. Şimdi ben bunu tabi güzel bir hale sokacağım. Bu videonun devamında da olacak. Kendinize iyi bakın.